Bayraktar İnşaat ve Taahhüt A Ş Adres Ankara Evleri Projesi toplamda yüz altmış beş bin metrekarelik alanla üç parselden oluşmaktadır. Üst parselde harfiyat ve fore kazık, büyük parselde betonarme ve duvar imalatı, yeni parselde proje çalışmalarımız devam etmektedir. yirmi yedi sıfır dokuz iki bin yirmi iki tarihi itibariyle üst parsel D üç blok temel altı su yalıtım imalatı tamamlanmıştır. E üç, E iki ve E bir bloklarda fore kazık imalatı tamamlanmış olup D üç blokta devam etmektedir. yirmi beş adet tamamlanmıştır. Büyük Parsel Ticaret Merkezi Satış Ofisi önü, peyzaj ve dış cephe kaplama imalatları tamamlanmıştır. on iki adet A blokların betonarmeleri tamamlanmıştır. on adet A blok duvar imalatı tamamlanmış olup A altı blok beş kat, A on beş blok dokuz kat duvar imalatı yapılmıştır. A altı blok çatı yalıtım imalatı devam ediyor. Otopark ilk yedi dilatasyon betonarmesi tamamlanmıştır. C altı blok üçüncü kat döşeme kalıp montajı yapılıyor. B bir blok yirminci kat kolon perde kalıp montajı yapılıyor. B iki blok yirminci, yirmi birinci kat döşeme betonu dökülmüştür. C bir blok beşinci kat döşeme donatı imalatı yapılıyor. C iki blok beşinci kat döşeme donatı imalatı yapılıyor. C üç blok temel harfiyatı tamamlanmıştır. C dört ve C beş bloklarda temel harfiyat çalışmaları devam etmektedir. Arz ederim.